Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar bir tane arkadaşıma yeni YouTube kanalı açtı. Ona şaka videosu çekeceğim. Kanalınızı kapatacağız diyecek veyahut da videonun silmesi gerekiyor diyeceğiz. Videonuzu silmezseniz veyahut da yapmazsanız diyeceğim. Tazminat davası açmamız gerekiyor diyeceğim. Bir YouTube yani şeysi gibi şirketi gibi konuşacağım aynı. Oradan sonra şimdi açıyoruz arkadaşlar.
Ya. Ya. Ya da yanlış tuş. Aradığınız numara.
Tuna Sezgin'le mi konuşuyorum?
Evet.
Kanalınızı ya videonuzu silmemiz gerekiyor ya da kanalınızı kapatmamız gerekiyor. Videolarımızı yani videolarınızı kötü amaçlarla atıyorsunuz. Kanalınızı kapatacak mısınız veyahut da videoyu silmeniz gerekiyor. Hangisini seçiyorsunuz?
Ben öyle bir video paylaşmadım. Ben sadece zombi videosu paylaştım. Onu da herkes paylaşıyor zaten.
Eğer ki o videoyu silmezseniz tazminat davası açılacak.
O zaman tamam, ben bir gün içinde silerim de videoyu onu herkes paylaşıyor. Neden ben seçtiniz?
Çünkü video içinde ayıp şeyler var. Ondan dolayı.
O zaman artı 18 koysaydınız neden videoyu sildiriyorsunuz ki?
<clears throat> Kanalınızı eğer ki silmezseniz yani ben size bir kere daha söyleyeyim. Tazminat davası açılacak. Ya kanalı sileceksiniz ya da videoyu sileceksiniz. Hangisini seçiyorsunuz?
Videoyu sileceğim.
Peki tamam öyleyse. Beni bir yerden tanıdınız mı?
Efendim?
Beni bir yerden tanıdınız mı?
Sanki bir arkadaşımın sesine benziyor. Köyden bir arkadaşımın da tanımadım.
Benim lan Oğuzhan, anlamadın mı oğlum sesimden lan?
Oğuzhan sen misin oğlum?
Evet.
Bak yalan atma.
Benim oğlum ben.
Bak doğruyu söyle.
Numaranı başka bir arkadaşımdan aldım da.
Oğlum benim köyde bir durmuşa verdiydim, ondan mı aldın?
Evet, ondan almıştım. Onun da kanalı var ya.
<laughs> Tamam hadi o zaman lan mal. Al, bir daha yapma oğlum şöyle, beni korkuttun lan. Tazminat davası falan.
<laughs> Sen de bana çekersin kardeşim. Bu arada arkadaşlar, arkadaşımın da kanalı var. Kanalın adı Tuna Sezgin. Videolarımızdan haberdar olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğenin ve abone olun. Tuna arkadaşım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Benim kanalıma ve Oğuzhan kanalına abone olun. Olursanız abone olursunuz. Neyse yine saçmaladım.
Görüşürük arkadaşım.
Hadi kapat. Lan oğlum.
Herkese bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.